Merhaba sevgili gençler. Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Bu dersimizde optik ünitesinin üçüncü bölümünü inceleyeceğiz. Yansıma ve düzlem aynalar kısmını bugün inceleyeceğiz. Önce ışığın şöyle bir yansımasından bahsedelim. Işığın da bir yüzeye çarpıp geldiği ortama geri dönmesine yansıma denir. Bu dalgalardaki yansımalar kısmını anlatmıştık. Bir dalga engele çarpıp geri geldiği ortama geri dönüyorsa buna yansıma demiştik. Işıkta da tabii ki bir yüzeye çarpıp gelip geri döndüğü zaman yansıma olayı meydana geliyor. Zaten ışığın maddeyle etkileşiminde üç durum söz konusuydu. Ya ışık maddeden geçiyordu, ya yansıyordu ya da madde tarafından soğuruluyor idi. Burada işte çarpıp geri dönmesine yansıma diyoruz. Yansıma iki türlü olabiliyor arkadaşlar. Parlak ve düz yüzeylerdeki yansımaya biz düzgün yansıma diyoruz. Yani ışık bakın şu şekilde olduğu gibi paralel demet halinde gelip yansıdıktan sonra yine paralel demet halinde gidiyorsa işte biz ona düzgün yansıma diyoruz. Düzgün yansımanın olabilmesi için yüzeyin pürüzsüz ve düzgün olması gerekiyor. Ama pürüzlü yüzeylerde paralel gelen ışınlar bakın şurada olduğu gibi değişik yönlerde yansıyor. Yani yine paralel olarak gitmiyorsa, farklı yönlerde gidiyorsa işte ona biz dağınık yansıma olayı diyoruz. Da, düzgün yansıma da yüzeyler bir düzlem ayna gibi davranıyor. Bakın burada böyle dalgalı olmayan, böyle hiç kıpırdamayan su yüzeyleri de bir düzlem ayna gibi davranıyor. Özellikle ikindi vakti ve sabah vakitlerinde ışığın daha eğik gelmesi durumunda bunu net olarak görebiliyoruz. Şu görselde ise su hafif kıpırşım, kıpraşımlı olduğu zaman, yani dalgalı olduğu zaman o zaman görüntüleri net olarak göremiyoruz, bulanık görüyoruz. Zaten şunu diyoruz bakın, düzgün yansımada görüntü meydana gelir, dağınık yansımada ise cisimlerin görünmesine neden olur. Bakın şuradaki olayda lambadan ışık yayılıyor, her tarafa doğru yayılıyor. Bu çiçek üzerine ışık düşüyor. Bu çiçekten yansıyan ışınlar Saadet'in gözüne geldiği zaman, bu benim kızın küçüklük hali, yansıyan ışınlar göze geldiği zaman Saadet ne yapıyor? Bu çiçeği görüyor. Bakın bütün görme olaylarında cisimden yansıyan ışınlar bizim gözümüze geliyorsa o cisimleri biz görebiliyoruz. Siyah cisimler mesela ışığı soğuruyor diyoruz. E onu nasıl görüyoruz? İşte onun da çevresinden ışık geldiği zaman biz onu görüyoruz ama siyah olarak görüyoruz. Mesela çevresinden de ışık gelmese, daha doğrusu hiç ışık olmasa o cismi yine göremeyeceğiz yani. Görme olayı tamamen gözümüze gelen ışıkla ilgili gölge olayında da söyledik. Bakın yarı saydam cisimlere gelen ışınların bir kısmının soğurulmasından dolayı net olarak göremiyorduk arkasındaki cisimleri ama saydam cisimlerin arkasındaki cisimlerden gelen ışınlar kuvvetli olarak gözümüze geldiği için net olarak görebiliyorduk. Bakın bir alüminyum folyo alın. Şu Ahmet alüminyum folyoya baktığında görüntüsünü bayağı böyle bir net olarak göremiyoruz. Ama alüminyum folyoyu buruşturdunuz. Ondan sonra tekrar açtınız böyle. Şuradaki görselde olduğu gibi Ahmet aynı yerden yine alüminyum folyoya doğru bakıyor. Ama Ahmet'in bakın hiçbir görüntüsünü göremiyoruz. Neden? Çünkü burada dağınık yansıma var bakın. Dağınık yansıma olayında görüntüler elde edilemiyor maalesef. Mesela arabaların ön kısmında arkadaşlar yansıyan ışınlar gözümüzü almasın diye öyle plastik pütürlü pütürlü yapılır. Neden? Orada işte o pütürlü yüzeylerde dağınık yansıma gerçekleşeceği için farklı yönlerde ışık yansıyacak. Dolayısıyla gözümüzü almayacak. Oradan yansıdı, düzgün yansısaydı Gözümüzü alır ve bir görüntü meydana gelirdi. Düzgün ve dağınık yansıma olayı bu şekilde oluyor. Tabii bu yansıma rastgele mi oluyor arkadaşlar? Hayır. Yansıma kanunları dediğimiz bazı birkaç maddeyle ifade edeceğimiz kanunlar var. Onlardan biraz bahsedelim. Bakın yansıtıcı yüzeye dik çizilen doğruya bir defa biz normal diyoruz. Mesela şu kesikli çizgiyle çizilen nedir? Şu yüzeyin yani aynanın normalidir. Normaller daima yüzeye dik olarak çizilir. Bakın şu yüzeyin, şurası yüzey ise yüzeyin normali bu şekilde. Yani yüzey nasıl olursa olsun. Yüzey diyelim ki bu şekilde. Ona biz dik bir çizgi çizdiğimizde bu ne oluyor? Onun normali oluyor. Konumu önemli değil. Nasıl olursa olsun yüzeyden çıkılan bir dikme yüzeyin normalidir. Mesela şu şekilde bakın kesikli çizgiyle çizilen yine şu enle gösterdiğim çizgi yüzeyin normalidir. Bu aynaya diktir. Pekala bu yansıma kanunların birincisi ne diyor? Bakın gelen ışın yüzeyin normali ve yansıyan ışın aynı düzlemdedir. Şurada bakın bir düzlem verilmiş. Bu düzleme paralel olduğunu ifade ediyor. Yoksa gelen ışın bu düzlemde yansıyan için içe doğru veya dışa doğru sapmıyor. Aynı düzlem üzerinde gerçekleşiyor. Tabii ki normal de o düzlemin içerisinde bulunuyor. İkinci olarak gelen ışının normalle yaptığı açıya gelme açısı, yansıyan ışının normalle yaptığı açıya da biz yansıma açısı diyoruz. Ve bu açıların eşit olduğunu görürüz. Bakın şu norm, şu gelen ışın, gelen ışın, şu da yansıyan ışın. Gelen ışının normalle yaptığı alfa açısı, bakın yansıyan ışının normalle yaptığı teta açısına daima eşittir. Bu açıların eşit olması şu açıların da tabii ki eşit olması anlamına geliyor. Yani gelen ışının aynayla yaptığı açıyla yansıyan ışının aynayla yaptığı açılardan eşit olacak. Bakın yansımalarla ilgili arkadaşlar bileceğiniz bilgi bu kadar. Bundan sonrası artık tamamen geometri olayı. Yani açılarla ilgili değişik durumları, geometri bilgilerini kullanarak bunları inceleyeceğiz. Bakın burada ölçekli olarak verilmiş şu çizdiğimiz noktalı çizgi normaldir. Şu gelen ışığın bakın eşit açı yapacak şekilde ne olmuş? Yansımış ve bu şekilde gitmiş. Burada da yine geldi, yansıdı, bu şekilde gitti. Şunlar birer düzlem ayna, düzlem aynada eşit açı yapacak şekilde yansıyor. Bunu şimdi biraz detaylandıralım, özelliklerini inceleyelim arkadaşlar. Düzlem aynalarda yansıma olayı nasıl oluyor? Buraya kadar olan kısımlarda tabii ki genel bir yansımadan bahsettik. Şimdi düzlem aynalarda bakın ışık yüzeylerden yansıma kanunlarına uygun olarak yansır diyor. Bu ne demek? Mesela şu şekilde yüzeye dik gelen bir ışın kendi üzerinden geri dönecektir. Bakın yüzeye dik olduğu zaman alfa açısı yani gelme açısı sıfır, bu eşittir yansıma açısına yani teta açısı diyebiliriz. Şu da tabii ki bir düzlem ayna. Şekilleri tek tek inceleyelim bakın. Bu şekilde çapraz duran iki kare köşesine yerleştirilen şu aynanın bakın yaptığı şu açı kaç derecedir? kırk beş derecedir. Kare bölmeler olması nedeniyle. Yüzeyin normalini çiziyorum bakın. Normal yüzeye dik olacak. Burada şu açı kırk beş, bu açı da kırk beş olduğu için dik oldu bakın. Burada ne yapacağız? Şuna dikkat edeceğiz. Herhangi bir nokta alıyorum bakın. Bu noktanın normale olan bir dik uzaklığı alıyorum. Bu dik uzaklığa eşit uzaklıktaki bir noktadan bu ışın yansıma yapacak ve bu noktadan geçecek. Bakın buradan yansıdığı zaman işte bu noktadan geçiyor. Şu uzaklıklara dikkat ediyoruz. Zaten bu uzaklıklar yani şu dik uzaklıklar eşit olduğu zaman Şu açılar alfa alfa eşit oluyor. Burada da zaten kırk beş derece olduğunu görüyorsun. Gelelim şu ışına. Bakın bu ışın gelmiş. Aynaya değdiği yerden arkadaşlar bir normal çiziyoruz. Bakın şu kesikli çizgiyle çizdiğim nedir? Normaldir. Şimdi normalle eşit açı yaptırmamız gerekiyor. İşte bunu belli noktalara dikkat ederek açının eşit olmasına bakacağız. Şu tam köşeden geçtiği için bakın normale olan dik uzaklık iki birim. Rastgele bir nokta almıyorum. Bakın rastgele bir nokta alırsam hata yaparız. Bu eşit uzaklıktaki, yani ta yine dik olacak şekilde bakın eşit uzaklıkta iki birimse iki birim. Bakın bu noktadan geçecek yansıyan ışın. Hop bu şekilde geçtiği zaman işte böyle bir durumda kesinlikle gelme açısı yansıma açısına eşit olacak. Üçüncü şekle bakalım arkadaşlar. Yine bakın iki bir karenin köşesine kırk beş derecelik açıyla yerleştirildiği için şu aynanın normalidir. Bu şekilde gelen bir ışığın bu normale göre simetrik olacak. Açının eşit olabilmesi için simetrik olması gerekiyor. Bakın şurada iki kare köşesinden gelmiş. Burada iki kare köşesinden, yani şu noktadan geçtiği zaman o bakın bu şekilde bu durumda gelme açısı şu yansıma açısına eşit olacak. Teta teta olacak. Buna dikkat ediyoruz. Birim kareler verildiği zaman bu önemli. Ayrıca düzlem aynalarda ışığın yansımasında dikkat edeceğimiz yine bazı noktalar var. Şimdi şu I ışık ışını gelmiş. Nasıl gelmiş? Yansıdıktan sonra bakın K noktasından geçiyor. Şuraya da bir K üssü noktası diyeyim. K üssü noktası doğrultusundan geçiyorsa bu aynaya göre simetrik olacak. Tabii bu K noktasıyla aynayı birleştirdiğimiz şu dik uzaklık var ya. Görüntüyle ayna arasındaki dik uzaklık da yine kesinlikle eşit olacak. Bu uzaklık D kadarsa burası da D kadar olmak zorunda. Ancak bu durumda zaten gelme açısı, yani şu şurası normal ise şu teta açısı diyelim, şu yansıma açısına eşit olacak bu şartları dikkate aldığımızda. Biraz önce kırk beş derecelik açıyla yerleştirmiştik. Şimdi iki karenin köşesi boyunca yerleştirdiğimiz zaman bu aynanın normali nasıl çizilir? Bakın eğer siz düzlem aynaların normalini yanlış çizerseniz, hani normalle eşit açı yapacak şekilde yansıtıyoruz ya, o zaman gelme açısını ve yansıma açılarında yanlış çizmiş oluruz. Onun için normal çizmek önemli burada. Eğer şu iki kare köşesi boyunca yerleşmiş ise ben de şu iki kare köşesini birleştirdiğimde bakın şuradan geçecek şekilde bu kesinlikle dik olacak ve bu aynanın normalidir. Bakın buradan da çizebilirim. Şöyle iki kare köşesinden geçiyor. Bu da aynı zamanda nedir? Normaldir. Ha, normali nereden çizeceğiz? Işının aynaya değdiği noktadan dik olacak şekilde çiziyoruz. Bakın burada yan yana duran üç karenin köşesi boyunca yerleştirilmiş. Ben de o zaman şu bir, iki, üç tane karenin köşesinden geçecek şekilde aynen şurayı birleştirdiğimde işte bu nedir? Aynanın normalidir ve daima diktir. Başka türlü çizersem, mesela iki kare köşesinden çizersem dik olmaz arkadaşlar. Aynanın konumuna göre çiziyoruz. Bakın bir de buradan çizeyim. Şuradan buraya çizdiğim zaman şu da dik olacak ve bu da aynı zamanda bu aynanın normali olacak. Gelelim şu alttaki şekle. Burada bir örnek. Yani bu ışın I ışık ışını acaba nasıl yansıyacak? Şuradan eşit açı yapacak şekilde yansıtıyoruz.
Aynanın normali. Bakın burası otuz derece ise şu açının altmış derece olduğunu anlıyoruz. Gelme açısı altmış ise yansıma açısı altmış derecedir. Tabii yansıyan ışının ayna ile yaptığı açı da gelen ışının ayna ile yaptığı açıdır. Zaten doksana tamamladığınızda buranın da otuz olduğunu, bura doksan ise şuranın altmış olduğunu, bu yüzeyin normalini çiziyoruz arkadaşlar. Burası altmış ise şu açı otuz derece olacak ve eşit açı yapacak şekilde bu tarafa doğru yansıyacak. Yani şu açıda otuz derece, burası ise altmış derece olacak. Yani tamamen bu kısım geometri bilgisi. Fizik neresinde bunun? Fizik bakın gelme açısı yansıma açısına eşit olacak. Ayrıca gelen ışının normale yaptığı açı, yansıyan ışının normale yaptığı açı, gelme ve yansıma açılar. Buna bakacağız. Başka, başka bir durum yok. Birinci örneği yapıyoruz. Yansıtıcı yüzeye gönderilen bir ışının bu yüzeyden yansıması şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Gelen ışının yansıtıcı yüzeyle yaptığı açı alfa ise bakın yansıyan ışının yansıtıcı yüzeyle yaptığı açı da alfadır. E o zaman görüyorsunuz dört alfa beş, altı alfa. altı alfanın yüz seksen derece olduğunu görüyoruz. Buradan alfanın otuz derece olduğunu buluyoruz. Buna göre belirleyelim. Ayrıca bir de şuradan hemen yüzeyin normalini çizelim. Bu normal. Şu dört alfayı ikiye bölecek. Yani şurası iki alfa. Yansıma açısının da iki alfa olduğunu görüyoruz. Buna göre birinci yargı diyor ki gelme açısı otuz derecedir diyor. E doğru mu? Hayır arkadaşlar, gelme açısı bakın iki alfa olduğu için o da ne olacak? altmış derece olacak. Bu yanlış. İkiye bakıyoruz. Yansıma açısı altmış derece. Yansıma açısı iki alfa. Alfa otuz derece olduğu için iki çarpı otuz altmış derece, bu doğru. Gelen ışın ile yansıyan ışın arasındaki açı yüz yirmi derece. E gelen ışınla yansıyan ışın arasındaki açı dört alfaydı. dört çarpı otuz o da eşittir yüz yirmi derece olacak. Yani bu da doğru. Buna göre doğru cevap iki ve üç D seçeneğidir. İkinci örneği yapıyoruz. X ve Y düzlem aynalarından oluşan şekildeki düzenekte X aynası I bir, I iki ışık ışınları şekildeki gibi gönderiliyor. Işınların yansımaları sonucu hangi noktalarda kesişirler diye soruluyor. Yansıma kurallarını uygulayacağız tabii ki. Hemen yüzeyin normalini çiziyorum bakın. Nedir şu köşelerden geçiyor, bu kırk beş derece açıyla eğilmiş. Bir tane karenin köşesinden geçiyor bakın. Dolayısıyla şu açının kırk beş derece olduğunu hemen görüyoruz. Bu eşit açı yapacak şekilde yansıyacak. Yani hop bakın şu noktalardan geçecek. Buna I bir ışık ışını diyelim. Şuna da I iki ışık ışını diyelim. Pekala I iki nasıl yansıyacak? Şimdi ona bakalım. Buranın normali de nedir yine? Şu köşelerden geçecek bakın. Şu normaldir. Normalle eşit açı yapacak şekilde ışının yansıyabilmesi için dikkat edin. Şu noktanın normale olan dik uzaklığı ne kadarsa eşit uzaklıktaki noktadan geçecek. Yani K noktasından geçecek. K noktasından geçecek şekilde yansıttığımızda bakın şöyle iki kare köşe, iki kare köşe böyle buraya geldi. Yani Y aynasına geldi. Y aynası için bakın şu normaldir. Normalle eşit açı yapacak şekilde yine dik uzaklıklar birer birim olması için bakın M noktasından geçecek yansıyan ışın. Şunu kesinlikle görmeniz lazım. Bu şekilde normal ise şöyle gelen bir ışının eşit açı yaptığını nasıl anlayacağız? Şuradan bir nokta seçeceğiz arkadaşlar. Bu noktanın normale dik uzaklığı ne kadarsa eşit uzaklıktaki yine dik olmak koşuluyla bakın. Dik olmadığı zaman olmaz.
Buradan geçecek. İşte o mantığı uyguluyoruz. Bakın bu ışınlar nerede kesişti önce? Önce K noktasında kesişti. Sonra ise I iki ışını Y aynasından yansıdıktan sonra bir de tekrar M noktasında kesişti. Buna göre doğru cevap K ve M B seçeneğidir. Sevgili gençler, düzlem aynalarda yansıma olaylarını, yansıma kurallarını gördükten sonra hemen birazcık görüntü çizimlerinden bahsedelim. Görüntü cisimlerden yansıyan ışınların bir yüzeyde yansıması ya da bir ortamda kırılması sonucu oluşur. Yani görüntü ne zaman oluşur dedik? Özellikle düzgün yansımalarda görüntü oluştuğunu söylemiştik. Ya yansıyan ışınların uzantıları kesişecek ya da yansıyan ışınların kendileri kesişecek. Veya kırılan ışınların uzantıları kesişecek veya kırılan ışınların kendileri kesişecek. İşte o zaman görüntü meydana geliyor arkadaşlar. Bakın yansıyan ışınların kendileri kesişmesi sonucu oluşan görüntü gerçek görüntü, uzantıların kesişmesi sonucu oluşan görüntü ise sanal görüntü olmaktadır. Bir nokta aldığımız zaman bakın şu düzlem aynanın önüne bir K L cismi konulmuş. K cismini dikkate alalım. K cisminden aynaya bir dik ışın gönderiyorum bakın. Bu ışın ne yapacak? Kendi üzerinden geri yansıyacak. Bunu şöyle uzantısını alayım. Bir ışın da yukarı göndereyim bakın. Bu ışının yansıma açısı, gelme açısı yansıma açısına eşit olabilmesi için bakın bunun uzantısını aldığımızda bu uzantının kesiştiği noktanın K üssü diyorum buraya. Tabii şurası yine dik uzaklık. Şu uzaklıkla şu uzaklığın kesinlikle eşit olması gerekiyor. İşte burada yansıyan ışınlar ne oldu? Uzantıları kesişti. Kendileri kesişti mi? Hayır. Bir Anya'ya bir Konya'ya gidiyor. Bakın kendilerinin kesişmesi burada mümkün değil. Burada da yine aynı şekilde gönderdik. Kendi üzerinden geri yansıdı. Uzantısını aldık. Buraya bir ışın gönderdik. Eşit açı yapacak şekilde yansıttık bakın. Onun da uzantısını aldığımda bu uzantılar burada kesişti. Nerede? L üssü noktasında kesişti. İşte bunları ben birleştirdiğimde bu cismin görüntüsünü elde etmiş oluyorum. Evet, şu şekilde bir görüntü elde ediyoruz. E her zaman böyle üç dört tane ışın mı çizeceğiz? Hayır arkadaşlar. Pratik durumları kullanacağız. Görüntü bir defa aynaya göre simetriktir bakın. Bu ne demek? Şu düzlem aynayı defterinizin orta noktasını olarak, yani orta noktası olarak düşünün. K L cisminin olduğu sayfayı hop öbür sayfanın üzerine katlayın. Bir mürekkep lekesi oluşturup katladığınızda işte ne oldu? Şu görüntüyü elde etmiş olduk. Aynaya göre simetrik. Bakın simetrik olması ne demek? Cisme göre düz olması demektir. Ayrıca boyu cismin boyuna eşit olması demektir. Aynaya olan uzaklıklar kesinlikle eşittir. Ben cismi aynaya yaklaştırırsam görüntü de aynaya yaklaşır. Aynadan uzaklaştırırsam görüntü de aynadan uzaklaşır. Tamamen bakın simetrik mantığını kullanacağız. Şurada kuşu görüyorsunuz. Bakın aynaya göre düşündüğümüz zaman tamamen simetrik oluyor. Ayrıca bakın şu P cisminin düzlem aynadaki görüntüsünü pratik olarak nasıl bulacağız? Hani yansıma olayından bulabiliriz ama pratik olarak biz şu aynanın uzantısı varmış gibi çiziyoruz. Sonra P noktasından aynaya bir dik iniyoruz bakın. Bundan eşit uzaklıkta noktada bu P cisminin P üssü görüntüsü oluşacak. Bakın illa aynanın hizasında olması gerekmiyor. E bunu ışın kullansaydım nasıl olacaktı? Bakın buraya ışın gönderdik. Bu yansıdıktan sonra uzantısı tabii ki buradan geçecek. Herhangi başka bir yere bir ışın daha göndereyim. Oradan da yansıdıktan sonra uzantısı bakın Aynı noktada kesişecek. Yani şu ışınları böyle çizip uzantılarını kesiştirme yerine, ki orada hata yapma ihtimali yüksek. Onun için hemen aynanın şu devamı varmış gibi uzantısını çiziyorum. O uzantıya göre simetriğini alıyorum. Olay bu. Cisim ile görüntü aynaya göre simetriktir. Bu görüntüler için çok önemli bir ifade arkadaşlar. Bu her şeyi anlatıyor. Ayrıca cisimle görüntü arasında sağ sol tersliği vardır. Ne demek bu? Görseldeki Emre'nin sağ kolu görüntünün sol koludur. Biraz daha görüntüyle ilgili özellikleri incelemeye devam ediyoruz. Bakın Saadet'in bu vitrin camında arkadaşlar böyle çıta halinde camlar var ayrı ayrı. Bunlar tabii bir açıyla böyle bir kavis verilmiş. Her bir ayna ayrı bir düzlem ayna gibi davranıyor ve her birinde bakın ayrı görüntüler meydana geliyor. Burada aynaya göre simetrik dedik. Saat normalde bakın şu sağ taraftaki saat, sol taraftaki görüntü. Görüntü saat kaçı gösteriyor? dokuzu gösteriyor. Ama gerçekte saat kaç? Saat üç. Bakın şu akrep kısmını aynaya göre simetriğini aldığımızda bunu olacak üç dokuz tarafına gelecek. Şu kısım mesela üçü beş geçe şeklinde olsaydı, yelkovan bakın bu şekilde olsaydı, ben aynaya göre simetriğini aldığımda görüntüsü şöyle olacaktı. Yani dokuza beş kala olacaktı. Burada kurbağa da bakın keyif çatıyor, şöyle yapmış. Sağ sol dedik ya, kurbağanın sağ kolu görüntüsünün sol koludur. Böyle bir sağ sol tersliği söz konusu. Ayrıca bakın şu yatay düzlemde bir bebek yazan yazı var. Bu ayna sağ tarafta ve karşı tarafta olması durumuna göre bakın görüntünün simetriğini nasıl alıyoruz. Karşı tarafta K aynasındaki görüntüyü aldığım zaman harfi tutuyorum, bakın şöylesine simetriğini alıyorum. Takla attırıyorum. B harfi bakın, E harfi, bütün buradaki harfler simetriğini aldığımızda yine aynı şekilde bebek şeklinde okunuyor. Ama L aynasına göre tersliğini aldığım zaman K aynaya en yakın olduğu için görüntüsünün de en yakın olacak. Bakın bu sefer şöyle bir simetrik söz konusu, bir terslik söz, söz konusu. Buna dikkat ediyoruz. Yani aynanın duruş şekli burada önemli arkadaşlar. İki düzlem ayna arasına bir cisim konulduğu zaman arkadaşlar bu cismin bakın sonsuz tane görüntüsü oluşur. Neden? Önce mesela bu K cisminin X aynasındaki görüntüsünü aldığımız zaman tamamen simetriğini alıyoruz. Bakın turuncu taraf aynaya bakıyorsa X aynasına, görüntünün turuncu tarafı da X aynası tarafında olacak. Simetrik demek bu şekilde. Bakın birinci görüntü bu şekilde ise bu görüntüyü Y aynası için cisimmiş gibi kabul edebiliyorum arkadaşlar. Bakın bunun Y aynasına olan uzaklığı bir, iki, üç, dört birim. bir, iki, üç, dört birim. Yani şu görüntü X aynasındaki birinci görüntünün Y aynasına göre görüntüsü bakın. Şu K cisminin Y aynasındaki birinci görüntü de şu bakın. Bu da birinci görüntü. Bu sefer de mavi Y aynasına bakıyor. Görüntünün mavi kısmı o da Y aynasına bakacak. Bunu cisim gibi kabul ettiğim zaman da bu sefer bu birinci görüntünün X aynasına olan uzaklığı şu uzaklık bir, iki, üç, dört, beş birim bakın. beş birim ötede bir, iki, üç, dört, beş birim. Yani şu görüntü ise Y aynasında oluşan görüntünün X aynasına göre görüntüsü. İşte bu şekilde ne oluyor biliyor musun? Görüntünün görüntüsünün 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 görüntüsü sonsuz tane görüntü meydana geliyor. Karşılıklı. Bakın burada şunu görüyorsunuz. Bu bizim çektiğimiz bir fotoğraf. İki tane aynayı paralel. Ha yüzde yüz paralel olduğu zaman bakın bu şekilde diğer cisimleri göremezsiniz. Neden? Çünkü onun arkasında kalır. Hafif bir eğiklik bakın ne olacak? Arka arkaya sıralanmış. Bakın yukarı doğru sanki yokuş çıkar gibi gidiyor görüntüler öbür tarafa doğru. Buradaki şu çizdiklerimi geri alıyorum arkadaşlar. Bakın burada bir noktayı daha size vurgulamak istiyorum. Şimdi şurada bir G noktası verilmiş. Bu G noktasından bir gözlemcinin baktığını düşünelim. Nereye? Y aynasına bakıyoruz. Acaba Y aynasında kaç tane görüntüyü görebilir? Hani sonsuz tane görüntü olacak ya, arka arkaya bunlar şurada şurada böyle sıralanıp gidecek. Acaba bu görüntülerden kaç tanesini görebilir? Onu anlamak için şu Y aynasının en alt uç noktasını dikkate alıyorum ve gözlemci, çünkü bu uç noktadan yansıdıktan sonra gözlemciye ışın gelecek. Onun altına gelen ışınlar oradan yansımadan yani direkt gidecek. Onun için burayı bu şekilde seçtim. Bakın şu köşeleri birleştiriyorum, birleştiriyorum bu şekilde. Ha işte bu gözlemci arkadaşlar şu aradaki oluşan görüntüleri ancak görebilecek. Ben bunu biraz geriye alayım. Y noktasını şuraya aldığım zaman bakın üç kare köşesinden çiziyorum bu sefer. Şuradaki üç kare köşesi ve ondan sonra üç kare köşesi deyip bakın şu olacak. Şöyle bir noktaya gelecek. Bu durumda da şu arada kalan kaç tane görüntü varsa onları görecek. Yani bunun püf noktası da budur. Üçüncü örneği yapıyoruz. Bir düzlem aynaya gönderilen I ışık ışını aynadan şekildeki gibi yansıyor. Buna göre K cisminin düzlem aynadaki görüntüsü hangi noktada oluşur diyor. Bir defa yansıyan ışın bu şekilde verilmiş. Gelen ışınla yansıyan ışının tam ortasından arkadaşlar aynanın, yani düzlem aynanın normali geçiyor. İşte bu şekilde olursa, yani şu uzaklıklar, dikkat edin şu köşelerden geçecek şekilde şu uzaklıklar eşit olduğu zaman gelme açısı yansıma açısına eşit olacak. Dolayısıyla biz bu aynanın tam şu köşeler boyunca olduğunu anlıyoruz. Yani bir karenin köşesinden geçmezse, şu köşelerden köşelerden o geçmezse şu ışın böyle yansımaz arkadaşlar. İşte ışının yansımasından aynanın duruş konumunu belirliyorum. Dolayısıyla artık K cisminin aynaya göre görüntüsünü bulmak çok kolay. Çünkü nedir? Aynaya göre simetriktir. Bu aynaya göre simetrik olması bakın hop şu şekilde dik uzaklıklar eşit olacak. Dolayısıyla üç noktasında bu K cisminin görüntüsü oluşacak. Doğru cevap C seçeneğidir. Dördüncü soru. K L M cisminin bir düzlem aynanın önüne şekildeki gibi konulmuştur. Buna göre cismin düzlem aynadaki görüntüsü aşağıdakilerden hangisi gibi olur diyor. Bölmeler eşit aralıklı olduğu verilmiş. Ne yapıyorduk? Hemen aynaya göre simetriğini alıyoruz. Şöyle bir bakışta arkadaşlar simetriğini aldığınızda sağ tarafı sol tarafı ayna orta nokta olmak üzere katladığınızda bunun mürekkepli olduğunu düşünün. Oluşturacağı iz size bu cismin görüntüsünü verecek. Ha öyle hemen simetriğini göremiyorsanız arkadaşlar K noktasının görüntüsü bakın nokta nokta alın burada oluşacak. M noktası iki birim uzaklıkta, onun görüntüsü burası M olacak.
L noktasınınki burası olacak. Bakın N noktası ise şurası olacak. Bunları birleştiriyorsunuz. Görüntüyü elde ediyorsunuz. Bu şekilde uğraşmaya hiç gerek yok. Simetriğini almak yeterlidir. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir. Düzlem aynalarla ilgili özellikleri incelemeye devam ediyoruz. Şimdi görüş alanından biraz bahsedelim. Aynaya bakan bir gözlemcinin aynada görebildiği alana görüş alanı diyoruz. Yansıyan ışınlar arasında kalan alan gözlemcinin aynada görebildiği alandır. Mesela arkadaşlar şu gözlemci düzlem aynaya bakıyor. Tam şu köşeden bakıyor bakın. Ne yapacağım ben? Aynanın iki ucuna ışınlar göndereceğim. Aslında olay şöyle bakın. Işınlar aynaya gelip çarpıyor. Yansıdıktan sonra göze geldiği için gözlemci o görüş alanı içerisindeki cisimleri görebiliyor. Ama biz daha kolaylık olsun diye tersten yapıyoruz. Yani ışığın tersinirlik özelliği var ya. Ne demek ışığın tersinirlik özelliği? Işık bir yolu takip ediyorsa siz onu tam ters çevirdiğiniz zaman geldiği yoldan geri gider. Biz buna ışığın tersinirlik özelliği diyoruz. Bunu kırılma konusunda da özellikle çok vurgulayacağız. Karşımıza çıkacak. Dolayısıyla biz gözden aynaya ışınlar gönderiyoruz. Tersten yapıyoruz yani. Bakın şurası normal olduğu için şu nokta normale dik uzaklık eşit uzaklık olacak şekilde buradan geçecek. Artık bunları görmeniz lazım. Diğer uca da ışınlar gönderdiğimiz zaman bakın iki köşe şöyle iki köşeden gelecek. Şuradaki iki köşeden gidecek bakın. Bu durumda gelme açısı ne oluyor? Yansıma açısına eşit oluyor. İşte şu alan arkadaşlar taradığım, fosforlu kalemle taradığım alan görüş alanı oluyor. İşte bu görüş alanı içerisindeki cisimler varsa mesela şurada bir cisim düşünün. Kesinlikle bu cismin aynadaki görüntüsünü bu gözlemci görebilecek. Yani görüş alanı içerisine ayrıca şu sınır çizgileri de dahil. Hani futbol sahası düşünün. Futbol sahasında o en son sınır çizgileri nedir? Sahanın içine dahildir. İşte buradaki bu dıştan çizdiğim çizgiler de görüş alanı içerisine dahil. O çizgiyi top tamamen geçmediği zaman taç oluyor mu? Olmuyor. Bir kısmı bile kalsa topun bakın beyaz çizgi üzerinde yine çıkmamış sayılıyor. Bunu futbolla ilgilenenler iyi bilir. Ayrıca arkadaşlar görüş alanını bulmanın farklı bir yolu var. Mesela şu gözlemcinin görüntüsünü alıyorsunuz burada. Görüntüsünü aldığınız zaman bakın buradan aynanın gözden, yani şu buraya bir P noktası dediğim zaman gözden iki ucuna ışınlar çizip şöyle uzantısını alabiliyorsunuz. Şurada da bakın gözün simetriğini alıp aynı şekilde yapılmış. Bunlar fark etmiyor. Öyle de olabilir, böyle de olabilir. İki türlü de yapabilirsiniz. Görüş alanı ile ilgili durumları incelemeye devam edelim. Arkadaşlar bakın noktasal cisim verildiği zaman problem yok. Ama küresel opak cisimler verildiği zaman görüş alanı ile ilgili, yani bunlarla ilgili sorularda biraz daha dikkat etmeniz lazım. Çünkü opak cisimler, yani küresel küçük de olsa opak cisimlerden bir tanesi diğerinin görünmesini engelleyebilir. Noktasal olduğu zaman bakın onu hiç dikkate almıyor. Engelleme durumu söz konusu değil. Şu K cisminin görüntüsü nerede olacak? Bakın şurada olacak. L cisminin görüntüsü burada olacak. L üssü diyorum. Şuna K üssü diyorum. M cisminin görüntüsü ise bakın burada olacak. Buna da M üssü diyorum. Şimdi bu gözlemci aynaya bakıyor bu noktada. Zaten şöyle dik gönderdiğim ışın kendi üzerinden geri yansıyor mu? Yansıyor. Bakın ta diğer uca gönderdiğim ışın ne olacak? Bu şekilde yansıyıp gidecek. Şimdi bu üç cisimde nedir?
Normalde görüş alanı içerisinde eğer bunlar noktasal cisim olsaydı kesinlikle üçünün de görüntüsünü aynanın içerisinde görecekti. Fakat şimdi durum biraz farklı arkadaşlar. K cismini rahatlıkla görebilir mi? Şu gözle eğer K cismi arasında herhangi bir engel yoksa görebilir. Pekala, L cismini görebilir mi? Bakın şuradan ışınlar şöyle birleştirdiğimde iki köşeden gidiyor. Ha, şimdi arkadaşlar L cismini görebilir mi? Daha doğrusu L cisminin görüntüsünü görebilir mi? Göremez. Neden? Çünkü L üssü görüntüsü ile gözlemci arasında bakın K cisminin görüntüsü var. Baktığı zaman K cisminin görüntüsünü görecek. L'nin görüntüsü onun arkasında kaldığı için göremeyecek. Bu bir. İkincisi gözlemci ile bakın M noktasını M üssü noktasını birleştireyim. Bu durumda ise M üssünü göremez. Bunu da göremez. Neden göremez? Şunu da göremez diye yazalım. Çünkü aynaya baktığında M cisminin görüntüsünü şu K cismi görünmesini engelliyor arkadaşlar. Baktığı zaman direkt K cismini görüyor. M üssü görüntüsü ise onun arkasında kaldığı için göremiyor. Bakın bu önemli. Normalde noktasal olduğu zaman üçünü de görür diyecektik o zaman. Ama şimdi sadece K'yı görüyor. L üssü ve L ve M'nin görüntülerini göremiyor. Ayrıca arkadaşlar bir de şurada bir özellik var bakın. Şu gözlemci aynaya doğru baktığında dik olarak gönderdiğim ışın kendi üzerinden geri yansıyor. Aynanın bakın diğer ucuna ışın gönderdiğimde bu ayaklarını görebilmesi için ne olması lazım? Şu yüzeyin normalini çizdiğimde bakın şu normal. Normalle eşit açı yapacak şekilde yani teta açısı yapabilmesi için şu yüksekliğin kesinlikle gözüyle ayakları arasındaki yüksekliğin yarısı kadar olması gerekiyor. Yani H bölü iki kadar olması gerekiyor. Bu aynayı azıcık yukarı çekeyim bakın. Azıcık yukarı çektiğim zaman bu ne olacak? Şu dizinden aşağıyı falan, yani yansıyan ışın buralardan falan geçecek. O zaman ayaklarını göremeyecek. Bakın yukarı çektiğim zaman. Paralel olarak sağa doğru kaydırdığım zaman sonuç değişmeyecek. Neden? Çünkü buraya gönderdiğim ışın bakın yine eşit açı yapacak şekilde yansıyacak. Gelme açısı ve yansıma açılarının eşit olabilmesi için yine ayaklarının ucundan gidecek. Dolayısıyla aynanın paralel olma koşuluyla ileri ya da gözlemciye yaklaşması sonucu etkilemeyecektir. Bu da görüyorsunuz görüş alanıyla ilgili bir durum. Beşinci ve son örneği yapıyoruz. Bir düzlem ayna şekil birdeki konumdayken G noktasından bakan gözlemci bazı noktasal cisimleri aynada görebiliyor. Bakın burada noktasal cisimler, yani opak küresel cisimler değil. Bazıları ise göremiyor. Ayna şekil ikideki konuma getirildiğinde gözlemcinin aynada önce göremeyip sonra görebildiği noktalar hangileridir diye soruluyor. Hemen ne yapıyoruz? İki ayna için görüş alanını çiziyoruz arkadaşlar. Bakın buradan ışınlar gönderiyorum. Ne olacak? Bu tarafa doğru yansıyıp gidecek. Alt uca ışınlar gönderiyorum. İki kare köşesinden bakın. Yine iki kare köşesinden geçecek. Yani şu noktadan geçecek. İşte o zaman gelme açısı yansıma açısına eşit oluyor. Görüş alanı dışında kalan ışınlar hangileri? L ve M noktalar. Çünkü şu ara görüş alanı olduğu için böyle gidiyor bu tarafa doğru. L ve M görüş alanı dışında kaldı. İkinci şekle bakalım. Bu durumda aynaya dik ışın gönderdim. Bakın diğer uca Aynanın bir ucuna gönderdiğim ışın kendi üzerinden geri yansıyacak ve buradan geçecek. Diğer uca gönderdiğim ışın ise bakın şu normal gelen ışının normalle yaptığı açı kırk beş derece olduğu için yansıma açısı da kırk beş derece olacak ve bu şekilde gidecek ve görüş alanı ayna ile yansıyan ışınlar arasında kalan alan olacaktır. Ha, bu durumda ne oldu? Bütün noktalar görüş alanı içerisinde kaldı ikinci şekilde. Ama birinci şekilde L ve M noktaları görüş alanının dışında idi. Dolayısıyla önce göremeyip sonra görebildiği noktalar L ve M olduğu için doğru cevap D seçeneğidir. Evet sevgili gençler, bir dersimizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Düzlem aynaları da bitirdik. Bundan sonraki dersimizde düzlem aynalarla ilgili değişik sorular çözdükten sonra daha sonra ise küresel aynalara geçeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.